Merhaba arkadaşlar, Her Şey Doğalca YouTube kanalıma hoş geldiniz.
Şöyle kuşbaşı simit kebabı ve küşlemeli bir menü var arkadaşlar. İki menüsü var da karıştırmaya gerek yok. Bu buranın özellikle Fransızlar ve İngilizlerle birlikte bu kent bir kuşatma altına alınacak. Bu kuşatma esnasında kent savunması yapılacak. Bu kent savunması esnasında halk eline ne geçirdiyse balta, kürek, tüfek ne varsa çocuğu, genci, yaşlısı herkes kentin savunması için mücadele edecek. İşgal güçleri bu mücadele esnasında kentin içerisine girecekler. Şehit Kamil'in annesi de bu direnişin içerisinde olacak. Karşı taraftaki işgalci askerlerden bir tanesi Şehit Kamil'in annesinin peçesini alıp çekemeye çalışacak. O esnada Şehit Kamil mukavemet gösterecek ve Şehit Kamil'i orada şehit edecekler. 14 yaşında bir çocuk ve bu 14 yaşındaki Kamil bugün merkez ilçede ismi yaşatılacak. Şehit Kamil ilk hayatını kurtuluş mücadele esnasında kent içerisinde hayatını kaybeden ilk sivil vatandaş olarak tarihe geçecektir. O terörle mücadele döneminde terörden en az etkilenen Güneydoğu kentidir değerli dostlar. Bakın, terörden en az etkilenen merkez olarak karşımıza çıkıyor. Mardin, Urfa, Diyarbakır, Şırnak yöreleri terörle uğraşırken bu bölge aralıksız turizm faaliyetini gerçekleştirmiştir. 25 Aralık Panorama Müzesi hemen sağ tarafımızda. Bakın burada güzel bir panorama müzesi yaptılar. Yeni açıldı ve Gaziantep'in savunmasını anlatan bir müze. Kaleye yakın bir bölgede, eğer hani merak eden varsa, buraya gelmek isteyen varsa hemen kalenin dibinde burası. 100 metrelik bir mesafesi var kaleden. Şimdi Zeugma Müzesi'ni gezeceğiz zaten. İki müzeyi kaldırmaz bünye arkadaşlar. Burası da bir saati alır. Zeugma Müzesi'nde de görmemiz gereken güzel eserler var. Evet, Fatma Şahin önderliğinde yapılmış olan bir müze, kazandırılmış bir müze.
Evet arkadaşlar, bakın Gaziantep yazısının önünde burada bir fotoğraf çekelim. Sonra Antap diye geçer burası. Hantap. Hantap sözcüğü daha sonra Ayıntap sözcüğüyle özdeşleşecektir. Araplar buraya...
Arkadaşlar, katmer ustasına geldik. Katmerin yapılışını izliyoruz. Gerçekten yufkayı çok güzel açtılar. Yani hiçbir şekilde bu şekilde açamam herhalde. Ama şahane açıyorlar. Arkadaşlar, Çingene Kız'ın bulunmuş olduğu müzeye geldik. Bakın eski kervancı develeri buradan geçermiş ve onların figürlerini yapmışlar. Heykellerini gerçekten çok güzel ve çok gerçekçi olmuş.
Arkadaşlar, Gaziantep'teyiz. Zeugma Mozaik Müzesi'ni gezdik. Şu anda tekrardan aracımıza binip yolculuk yapacağız. Gördüğünüz gibi Zeugma Müzesi gerçekten Çingene Kızı. Harika bir görsel arkadaşlar. Başkalarına kaptırılmayacak değerli bir eser.
Arkadaşlar, küşleme kebaphan'a geldik. Karnımızı doyuracağız ve küşlemenin tadına bakacağız. Arkadaşlar, cennete düştüm herhalde. Görüyor musunuz baklavaları?
Hoş geldin.
<laughs> Hoş buldum. Teşekkürler ustam. Harika bir yer. Gerçekten muhteşem. Görseli bile yani insan bakmaya doyamıyor daha yemeden. Henüz tatmadım. O yüzden yorum yapamayacağım ama eminim şahane. Arkadaşlar, salatalar ve mezeler geldi.
Şefim, ne çorbası? Mercimek değil mi? Arkadaşlar, Küşleme Han. Gerçekten Gaziantep'e geleceğiniz zaman uğramanız gereken en güzel mekan.
Sıcakları kahvaltı. Evet.
Arkadaşlar, tabakları görüyorsunuz. Tabaklar lezzetin garantisi.
Arkadaşlar, fındık pide, salata ve tandır ekmeği. Gerçekten muhteşem. Ayranla birlikte şahane arkadaşlar. Yani şu ekmekle bile, tandır ekmeğiyle, salatayla bile doyabilirim. Ve işte meşhur küşlememiz arkadaşlar. Yani benim bu yediğim küşleme ise et yemeği ise, kebapsa diğer yediklerim neydi arkadaşlar? Gerçekten kebap, hayatımda yediğim en güzel kebap, dayanamıyorum. Yiyeceğim arkadaşlar.